Glokom halk arasında karasu hastalığı olarak bilinen bir rahatsızlıktır. Yine göz tansiyonu hastalığı olarak bilinir. Ve glokomun tanısı yalnızca gözün tansiyonunu yani rakamsal değerini ölçmekle teşhis konmuyor. Beraberinde diğer tetkiklerin de yapılması lazım. Çünkü bazı değerler vardır. Göz rakamsal değeri normal olmasına rağmen göz tansiyonu belirtileri olabilir kişide veya rakamsal değeri yirmi beş civarında olur. Herhangi bir başka nedenler dolayısıyla görme siniri normaldir ve bu hastaya da gö- göz tansiyonu diye demiyoruz. Dolayısıyla yalnızca göz içi basıncının ölçülmesiyle tansiyon hastalığının yani glokomun konulamayacağını iyi bilmemiz lazım.